Yılın en başarılı güzellik merkezi AYS Beauty Center Sayın Ayşe Saygın oluyor, alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Ice Beauty Center Ayşe Saygın hanımefendi. Her şeyden önce güler yüzlü ve kaliteli hizmete gönül veren, müşterilerinin kendilerini özel ve değerli hissetmeleri için özen gösteren ve değişimi amaç edinen Ice Beauty Center. Hoş geldiniz, çok şıksınız.
Merhaba değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Bu özel gece ve değerli gecede Gökhan Bey, Anıl Bey ve Şahin Bey ekibine, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu ödüle layık gördükleri için özellikle tekrar teşekkür etmek istiyorum. Aileme ve ekibime de bu arada çok teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Bu birliktelik ve başarı işidir. Ekibime de çok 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 teşekkür ediyorum.